Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sütlü bir tatlı, hafif, yumuşak, kremalı bir tarif. Yarım su bardağı unu tencereme alıyorum. Yarım su bardağı toz şeker, üç su bardağı sütü ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tenceremi ocağıma alıyorum arkadaşlar. Muhallebimi pişiriyorum. Göz göz olana kadar, koyu kıvam olana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ve yarım paket krema ilave ediyorum. Karıştırıyorum şöyle kremayı tamamıyla. Krema çok güzel olmuş.